Emniyete gidersen beni kaçırırlar mı? Aranmam varmış.
Tamam.
En yakın müdavim abi, en yakın okul ne tarafta?
Ne abi?
Okul.
Okul dümdüz devam
Konuş artık.
et, ileride sağda bir tane var.
Ya hacı benim aranma, aranmam varmış da askerlikten. En yakın müracaata bilgi vermem lazımmış yengeç abi.
Bak dümdüz devam et, ileride solda bir tane karakol var. Sen karakol mu okul mu soruyorsun?
Ya, ya şimdi hacı abi benim aranmam varmış.
Tamam.
En yakın birime müracaat etmemi söyledi orgeneraller.
Sen o zaman düz devam et, ileride solda emniyet var, orada bir sor.
Emniyete gidersen beni kaçırırlar mı?
Sen niye kaçırsınlar başkan?
Arıyorlarmış ya.
Yok kaçırmazlar. En fazla sana bir kağıt verir, üç gün içerisinde teslim ol diyecekler.
Ya ben gitmek istemiyorum da.
O zaman gitme başkan.
Valla. Ne olur sonuçları?
Hiçbir şey olmaz.
Valla.
Nerede yakalanırsın?
Ya ama alırlarsa evimden kaçırırlar mı?
Yok canım, niye kaçırsınlar seni ya?